Hepinize merhaba ben Batuhan. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bu hep Batuhan abim olurdu videolarda ama bugün yok. Ne yapacak?
Allah Allah.
Biliyorsunuz Batuhan abim hep bana kışkırtma yapıyor. Ben deney tahtası mıyım? Hep o bana çekiyor. Ben onu hiç çekmiyorum. Bugün ben o pedemenge kışkırtma çekeceğim. Onun odasını balonlarla kaplayacağım.
Sana demedim oğlum böyle şakalar yapmayacağım diye. Ne? Döverim ha. Harbiden döverim ha.
Ama öbür videoda abimlerle yapmıştım. Bu sefer yanımda bir konuk var. Onu buraya alabilir miyim? Saye var tabii ki de. Bugün Saye ile birlikte. Zaten Saye de Batuhan'ı hiç sevmiyor. O yüzden bugün Batuhan abinin odasını balonlarla kaplıyoruz. Hadi şimdi gidelim. Abim unutmayın biz bu pedemenki kışkırtmayı hazırlarken kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bak sizin o kadar sizin için yapıyoruz.
Yani sakın unutmayın.
Abim ablayım pedemenin odasına geldik. Balonlar benim odamda. Hemen alıp geleyim.
Arkadaşlar Batuhan abinin odası da bayağı güzelmiş ama bugün mahvolacak.
Getireyim koca bir poşet balon. Bunları neyle şişireceğiz?
Balon şişirme makinesiyle.
Aşağıda mı balon şişiyor?
Evet aşağıda.
O zaman gideyim alayım ben. Abim ablayım şimdi balon şiş balon şişirme makinesini aldık. Ha, hadi şunları kıyamadım şunları alalım. Ben sen de yardım et. Hepsini ben yapacak değilim ya. Aslında da hep parfüm var. Batuhan abi hep bana kışkırtma çekiyor. Beni hep ağlatıyor.
Değil mi hak etti?
Beş videoda beni ağlatıyor. Benim ona kışkırtma yapmaya hakkım yok mu? Mert sen söyle.
Batuhan abi.
Yok mu?
Doğru.
Doğru.
Batuhan abi odam birazcık mahvoluyor ama bu bizim sorunumuz değil.
Senin sorunun.
Çınar onun dediği gibi toplamayı o yapacak balon.
Toplamayı tabii o yapacak.
Değil mi?
O benim odamı bak ne hale getirdi.
Aynen.
Ben de onunkini yapacağım. İntikam alayım dedim mi? Dedim.
Alırız.
İntikam büyük gelen kıyamettir.
Aynen Sare.
O bana tek çekti ama ben iki kişi çektim. Nasıl olacak şimdi bu?
Şimdi ben yapacağım siz benden görüp büyük ihtimal yap.
Üstümde aynı renk.
Tamam.
Ben bağlamayı bilmiyorum bu arada yardım et. Bunlar bir anda şişirirken patlamışsın ya.
Patlar.
Na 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 na.
Ben bir iki tane yapayım göstereyim size.
Tamam.
Abim yapmayın. Vallahi biz bağlayamadığımız için Mert abi işin başına geçti.
Bak gösteriyorum. Bunu zaten biliyorsun Çınar.
Hı.
Bunu alıyorsun.
Kocaman oldu.
Sonra böyle çeviriyorsun. Tamam mı? Bak bunu böyle çekiyorsun ortadan. Tık bağlandı. Bu kadar.
Şişirmeyi biz yapalım, bağlamayı sen yap.
Tamamdır. Daha demin iyi hoş dedik de kameraman benim. Kim çekecek videoyu?
O zaman sabitleyelim bir yere.
Aynen ben bir sabitleyip öyle çekelim.
Petemenke şaka yapacağız. Yaptığımız şeylere bak. Onu toplatacağım ki ben.
Çınar Al bakalım.
Hemen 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 hemen. Hızlı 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 sayı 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 sayı.
Abim ablam vallahi biz yorulduk. Buraların hepsini yaptık. Mert abi de sağ olsun yardım etti. Çok teşekkür ederim. Ama balonumuz bitti. Buralar daha bomboş. Mert abi balon alıp gelebilir misin rica etsem?
Ben motorun anahtarını alıp gidip geleyim. Motorun anahtarı burada.
Tamam sen alırsın biz burada bekleyiz.
Tamamdır. Kaç tane alacağım?
Bir 500 tane al.
Tamamdır.
Two hours later.
Abim ablam Mert abim sağ olsun. Balonları almış. Tamı tamına 1500 tane almış. Vallahi sayamıyoruz bile. Bir de hediye olsun diye bizim için konfet almış sahi. Bunu beraber patlatacağız.
Tamam.
Abim ablam şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım.
Bayağı yaptık ama.
Kim bağlayacak?
Çınar.
Çınar biraz dinlenelim mi? Hak ettik mi biraz?
Ne? Arkadaşlar. Bağla bunu.
Hak ettik mi biraz dinlenelim?
Önce bunu bağla. Ondan sonra.
Dinlendik ama.
Ver kamerayı sen bana. Ben güzel çekerim. Evet. Çınar.
İlk defa sahaya çekiyor kamerayı. Show TV. <gasps> Şuna bakabilir miyim?
Arkadaşlar şu odaya bakabilir misiniz? Bilgisayar kapandı. Biz bu balonların içine gireceğiz. Ve Batuhan abi korkutacağız.
Ben giyeyim mi?
Girme.
Giymiyorum.
Tamam. Onu da at. Yerdeki balonu. Şimdi hemen gidelim.
Yatar. Yapma yapma. Öyle yapma. Öyle yaparsan hepsi
Çok güzel.
Daha çok dağılır.
gider. Daha çok dağılır.
Tamam. Biraz dinlenelim. Bir mola verelim.
Ne? Bence de.
Ama yatağı yapalım bence bir tık. Ben de bir tane daha yapacağım. Baloncumu bu balonla bitireceğim. Tamam.
Kulağım. Kulağım çınladı.
<laughs> Benim de.
Kulağım çınladı. Şimdi nasıl olacak söyleyeyim mi? Mert abi sen buraya geçeceksin. Elinde de bu olacak. Giyer giymez patlatacaksın. Biz de
Ama ben, ben kamerayı nasıl yapacağız?
tam kamerayı böyle tutacağım. Böyle.
Kışkırtma diyeceğim.
Yok siz bunu siz ne yapacağınızı biliyor musun Çınar?
Biz de biz de bir anda
Biz bir anda çıkacağız.
Çınar siz ne yapacağınızı biliyor musun?
biz de kışkırtma diye çıkacağız.
Bak buraya geçeceğiniz
Biz
Bir şey söyleyeceğim ben elektrikliyim ben çarpmayayım balonları.
aşağıya siz patlatacaksınız.
Tamam da biz bunu yapmayı bilmiyoruz.
Ben öğreteceğim size onu.
Tamam ama bir an, iki tane almamız gerekiyor öğretmek için.
Tamam? Yok bir tane yeter. Çınar patlatsın yeter.
Ama nasıl patlatacağız biz içindeyiz.
Çınar. Hı?
He içindeyiz çıkınca hemen çınar patlatsın.
Aynen.
Batuhan abi içine senin en değerli şeyini koyduk deyip onu patlattıralım mı her yere?
Bir tane balonun içine bir tane parfümünü koyalım.
Sığmaz.
Hayır sığar ki. Onun parfümü şu kadar.
Hayır koymayalım tamam mı? Diyelim ki bir yerde senin şeyin var diyelim. En sevdiğin, en değerli eşyan diyelim. O da patlatsın hepsini bize hiç kalmasın.
Bence gerçekten koyalım. Balonun içine koyalım. Ama işte sığmaz.
Yetişemiyorum size ya.
Böyle yorulduk ama değil mi?
Hayır ki.
Şunları Ne?
Çınara kışkırtma. Çınara kışkırtma.
Şunları kışkırtma. Şunları kışkırtma.
Ya her, her zaman ben suçlu oluyorum.
Al.
Benden ne istiyor bunlar ya?
Arkadaşlar gri renk gri. Gri. Ay. Gri falan değil bu. Arkadaşlar
Abim ablam vallahi biz bitirdik. Üçümüzün de eline sağlık. Vallahi çok yorulduk.
Oh.
Al.
Ama değdi bence. Şuraya baksanıza dop dolu.
Şimdi bunu Çınar'ın kafasına atıyormuş.
Şimdi Batuhan abim ta eve gece geliyor. Onu çaymanın bir yalan uydurmamız lazım. Mert abi sen aya bence bir yalan uydur.
Ben de. Alo abi neredesin? Abi eve gelsene ya bilgisayarda hard disk'ten şey atarken video atarken bir sorun oluştu. Çözemedim. Evet. Çınarlar falan vardı, annenler vardı evde. O, gel, girdim ben direkt bilgisayarı açtım. Ya ben ya ben senin evde sanıyorum. O yüzden videoyu atmaya geldim. Evet, acil video sıkıntı çıkmasın. Silinmesin video. Hadi gel abi bekliyorum.
Biz hemen saklanalım hadi.
Bak burada buraya saklanıyor, burada buraya.
Çınar 5 dakikaya geliyorum dedi. Yürü.
Aa, patlamasın ama patlamasın.
Tamam gel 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 gel.
Saklanalım mı biz?
Saklanalım arkadaşlar.
Evet, Çınar'la Sare'yi sakladık.
Saklandık. Arkadaşlar.
Bulabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz mu şu an arkadaşlar bilmiyorum.
Sen görebiliyor musun bizi?
Ben görebiliyorum sizi.
Buradaydık.
Görebiliyor musun? Ben de.
El kaldırın.
Çınar kapat kapat. Çınar kapı açtı.
Tamamdır. Şimdi Batuhan abi gelecek.
O zaman Kapat kapat gözünü kapat.
Batuhan abi geldiğinde kapı kilitli.
Gelecek şimdi 5 dakikaya gelecek.
Açmamı isteyecek büyük ihtimalle.
Çınar saçı gözüküyor.
İşte gelince bakalım görelim.
Acaba ne olacak ya? Çok heyecanlı.
Ben de. Hadi geldiğinde kayda gireyim ben.
Arkadaşlar Batuhan abi gelince hemen böyle içine atlayacağım. Çok iyi yapacağım. Gözükmeyeceğim haberiniz olsun. Arkadaşlar bizi görüyor musunuz?
Aha geliyor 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 geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor gel. Arkadaşlar.
Aynen.
Yapma yapma.
Şımarma dur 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 dur.
Ödüm çok.
Öyle yapma.
Geldi.
Öyle yapma bir daha. Eğil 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 şimdi.
Durun da.
Eğil.
İyi saklan saklan.
Eğil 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 eğil.
Saklanın.
Tamam eğil eğil eğil. Bak şimdi biz bize ya görüyorlar görüyorlar.
Göremiyor ki şu anda beni. Görüm. Şey beni görüyor musun?
Yok ben görmüyorum şu an sizi. İndi arabadan.
Şunları görüyor musun?
Gözüküyor mu? Geldi.
Geldi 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 geldi.
Sus sus sus.
Sus sus susun.
Geldi geldi.
Bekle.
Evet evet benim üstüme. Bu nasıl bir iş? Adam seni görüyor.
Sus. Abi odadayım.
Bakacağın yeri gör.
Susun susun geldi geldi geldi.
Nasıl bakacağız?
Çınar.
Şöyle.
Sare susun.
Tamam tamam sustuk.
Geldi. Bekle açıyorum abi şimdi.
Ben ben yapayım. Ben ya.
Bu ne?
Ne?
Balon.
Mert bu ne?
Hepsi hepsi.
Şunu patlat Mert abi.
Sana demedim oğlum böyle şakalar yapmayacaksın diye. Ha? Kapat lan. Oğlum demedim mi milyon kez böyle bu saçma şakalar yapmayın diye lan. Abim bak.
Bir şey olmaz abi.
Gülme Mert bak gülme. O- Çocuk bak.
Batuhan abi
Gülme.
Ben suçsuzum.
yavaş. Yavaş ya.
Çınar, hep Çınar'ın aklına.
Ah.
Senin karşında enayi mi var?
Her şeyi ben.
Oğlum bak sizi bar...
Ver.
Tamam balon.
Çınar tut.
Fikir bu fikir ben kurdum.
Bunun adı balon. Biz kurduk.
Var mı diyeceğim?
Biz kurduk. Barıştırmasaydın bize.
Çınar tut.
Bizi barıştırmasaydın.
Çek beni.
Biz sana demedik mi?
Ne? Abi bu yalayı sen toplayacaksın.
Mert vallahi bile seni var ya harbi dö- döverim ha. Harbi diyorum döverim ha. Oğlum dalga mı geç?
Ben tamam.
Hak ettin ama abi çocuğa çok kışkırtma çekmiştin.
Ya Mert abim milyon kez diyorum bak şu tarz şakalar yapmayın. Oğlum bak lan kim temizleyecek burayı?
Ne oldu? Sen.
Lan duvarları katlayın tamam okey.
Sen.
Bunu ne yapıyoruz oğlum?
Çınar şeyi de ver. Sürprizi de ver. Diğer sürprizi.
Diğer sürpriz neydi?
Balonun içine sakladığımızı.
Balonun içine bir tane en güzel.
En sevdiğin şeyi sakladık.
Evet.
Evet. Bunları patlat gör hangisindeymiş.
Neyi sakladınız?
Ben bilmiyorum.
En sevdiğin şeyi.
Lan odayı kirletme lan!
en sevdiğin şeyi sakladık. En sevdiğin şey. Balonları patlat görürsün.
Lan ne sakladınız oğlum? Mert ne sakladın Mert?
Bu fikir söylemiyor.
Bilmiyorum abi.
Mert ne bak çocuklara bir şey yapamıyorum ne
Ha!
Bilmiyorum.
sakladın?
Bilmiyorum.
Mert ne sakladın oğlum?
Ben onlar sakladılar ben yok.
Ya!
Bak Mert vallahi vururum bak ne
Abi hepsi Mert'in fikriydi.
Vuramazsın be.
Mert dedi saklayalım diye.
Ben varım burada. Hayır ben dedim. Ben dedim.
Saklayalım diye Mert dedi.
Ben dedim. Ben dedim diyeceğim var mı?
Dedi.
Ne sakladınız?
Şimdi patlat patlat.
Bilmiyoruz.
Hepsini patlat gör.
Mert insan gibi bak şöyle bak.
Bir şey saklamadık.
Sakladık.
Ben saklamadım.
Yalan atma sakladık. Ben sakladım. Patlat
Odayı.
Sen, sen de
patlat gör. Biz sakladık. Bu şeffaflarda yok. Öbürlerinde var. Biz sakladık. En sevdiğim parfümü.
Niye böyle yapıyorsunuz? Niye?
Sen bu çocuğa neler çektirdin be?
sen de bana çektin.
Sizi barıştırdığım güne lanet olsun. Sen var ya tam bir şeytansın Salih.
Barıştırmasaydın.
Tam.
Evet ben şey...
Ben hayırdır, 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 hayırdır.
Şimdi sıra bende.
Mert seni bak geçen de uyardım. Benim arkamdan böyle bak gizli saklı iş çevirme.
Hepsini bu yap. Hep,
Bak bak çocuklara bir şey demiyorum bak. Gizli saklı iş.
Kendisi dedi bize.
hep.
Lan oğlum geçen videoda yaptım. Odayı 5 saatte zor temizledim.
ne yapayım? Ne yapayım? Kısacası.
Mert biliyorum gene yardım edeceğim.
Gel atlayalım.
Seve seve yardım edeceğim oğlum.
Hayır hayır yapma yapma.
Bak.
Ben bilmiyorum ben eve gidebilirim.
Abi yardım etmeyecek bu arada.
Bak en sevdiğim parfüm içinde. Patlat patlat gör.
Annem var ya. Ha anne. İyi adam balonlarla doldurmuşlar onunla uğraşıyor. Hayır daha değil. Bekle. Nasıl patlatacağız balonları ya? Nasıl nereden bulacağım ya? Yine getireceğim. Çık oğlum çık lan.
Aşağıdan köyden getiriyorlar.
Mert bak harbi diyorum döverim seni bak. Şöyle bana bak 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 kayıt açık o kaydı kapatacaksın harbi döverim seni.
Yüzümde patladı.
Ne sakladın?
Bilmiyorum abi bunlar sakladı.
Adam gibi söyleyin.
Hiçbir şey saklamadık. Şakaydı. Sen patlat diye yaptın.
Çıkın lan odadan. Çıkın lan. Oğlum bak bana bak bak çık. Bak bir şey demeyeceğim. Çıkın lan. Bak. Çıkın lan. Çıkın lan. Çık lan ben. Çık lan.
Ben de çıkıyorum ben de çıkıyorum.
Çık lan.
Bay bay. Arkadaşlar o kadar fena ki.
Oda tanıtma videosu.
Gerçekten sakladık sandım. Aşırı korktu. Şu anda bizi duyuyor olabilir.
Çok sinirli. Gir gir.
Köle köle. Köle. Köle.
Bak var mı Çınar?
Köle.
Bak harbi Sare bak.
Şımaracağım.
Defolun gidin lan.
Abim abim. Batuhan abim çok sinirlendi. Bayağı bir sinirlendi sinirlendi.
Açtım.
Bence bir daha
Köle. Videoyu kapatacağız köle.
Ne oldu köle?
Köle videoyu kapatacağız. Gel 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 Mert abi. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sare sana var ya öyle bir kışkırtma yapacağım ki.
Kaç!
Buraya yaz.
Kaç!
Bak Sare sen şeytansın ben sizi barıştırdım. Ama gör oğlum Çınar bitti şimdi. Sana kışkırtma yapacağım. İkinize kışkırtma yapacağım oğlum.
Öyle bir şey olamaz.
Aynen.
Görüşürüz arkadaşlar.
Gel lan gidelim. Gel lan sen de.